O kadar güzel tok tutuyor, gaz yapmıyor, ekmeğe hiç ihtiyaç duymuyorsunuz. Nasıl kolay sarıldığının farkında mısınız yani? Ve bu mercimek, sadece mercimek. Evet, bu güzel lavaşların ya da sıkmaların ya da e, bazlamanın nasıl yapıldığını püf noktalarıyla birlikte size anlatmak istiyorum. Burada püf noktaları önemli. Çok basit ama bir o kadar da püf noktaları var. İlk önce su ve mercimek oranı çok önemli. Ama önce mercimeğimizi hazırlayacağız. Bu mercimek e, önceden ıslatılırsa zaten güzel oluyor. Aynı zamanda da gazının giderilmesi gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz mercimekte lektinler var ve gaz yapıcı maddeler var. Bunları azaltmak için biz mercimeğimizi suda bekletiyoruz ama aynı zamanda karbonat koyuyoruz. Şimdi yüz gram mercimek yaklaşık yarım bardak. Ben daha fazla yapmak istiyorum. iki porsiyon, iki kişilik olacak bende. Bir bardak mercimek ıslatacağım. Islatmadan önce güzelce yıkıyoruz ve bir bardak mercimeğe bir kaşık, bir tatlı kaşığı karbonat koyuyoruz. Evet, mercimeğimi yıkadım. Bir bardak mercimeğe bir tatlı kaşığı karbonat ekliyoruz. Üzerine de suyu ilave ediyoruz ve bekletmeye alıyoruz. Şimdi en az iki saat, iki üç saat beklemesi gerekiyor. O zaman mercimek güzelce şişiyor ve lektinleri suya geçiyor. Karbonat da buna yardımcı oluyor. Ama akşamdan bekletirseniz daha da güzel bu etkiyi gösterir su ve karbonat. Şimdi ben bunu bekletmeyeceğim. Çünkü ben akşamdan hazırlık yapmıştım. Ben de böyle beklemiş, akşamdan beklemiş mercimeğim var. Bakın böyle şişti ee, ve çekilmeye hazır. yüz gram mercimekte yaklaşık yirmi yedi yani gram protein var. Eğer siz bunu önemsiyorsanız onu hesaba katarak e, yapacaksınız bazlamanızı. E, ben bunu hesaba katarak bir kişiye işte yüz gram mercimek kullanıyorum. E, kuru mercimek, bu da bundan yaklaşık iki bazlama çıkıyor benim vereceğim ölçülerde. Siz daha küçük isterseniz daha çok çıkartırsınız ya da ona göre, ama çok doyurucu oluyor iki bazlama. Şimdi pratik ölçüleri vereceğim size. Tartılarla uğraşmak istemiyorsanız bu mercimeği güzelce yıkayacaksınız, iyice süzeceksiniz. Ben bunu daha önce yaptım. Şöyle size göstereyim video uzamasın diye. Ee, bunun gibi tepeleme, mümkün olduğu kadar tepeleme beş kaşık, beş kaşık bu şekilde yüz gram kuru mercimeğin miktarına tekabül eder. Şimdi bu mercimeği ben alıyorum. Hepsini buraya koydum. Hiçbir baharat, hiçbir şey katmadan sadece mercimek ve su.
Bize yeterli olur ama ben birazcık gözenek istiyorum piştiği zaman. Bu benim kendi tercihim. Ben kombuçayı ekliyorum bir kaşık ya da bir miktar. Yani e, buraya bize yüz otuz gram sıvı gerekiyor. Bu yüz otuz gram sıvı aşağı yukarı şunun gibi bir çay bardağı yapıyor. Ben e, bunun bir miktarını siz sadece suyla yapacaksanız bu şekilde buraya döküyorsunuz. Ama ben bir miktarını kombuçayı olarak ekliyorum. Böyle ilave ediyorum. Kombuçayınız yoksa bir çorba kaşığı güzel bir sirke kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi kullanmasanız da olur. Benim kullanmamın nedeni ya da amacı çok e, hafif bir şekilde gözenek olmasına sebep oluyor. Ya da ne diyeyim, böyle pişerken mercimek. Bunu şimdi iyice çekmemiz lazım. Ee, bu tarz bir cihazınız yoksa normal blenderla da güzel yapabilirsiniz. Birazcık daha uzun sürüyor ama yapabiliyorsunuz. Öyle de denedim çünkü. Evet, çektim. Bakın kıvam bu. Hiç içinde tane olmaması gerekiyor. Şimdi bunu pişirmeye geçeceğiz ve pişirmenin de püf noktalarını göstereceğim size. İlk önce güzel yapışmaz yüzeyli bir tavanız olması gerekiyor. Başka türlü bir tavada olmayacak, yapışır. Böyle bir e, iyi bir tavanız olursa hiç problem olmuyor. Tamamen yağsız pişirebilirsiniz. Denedim. Ama hani ola ki tavanız e, çok yeni değil. O yüzden e, bir miktar fırçayla şöyle yağlayabilirsiniz. Çok az böyle fırçaya sürdüm. Başka hiç gerekmiyor. Tavamızı yağladık. Bu birinci e, püf noktamız, nüansımız. İkincisi e, tavayı çok kızdırmıyoruz. Kızdırırsak direkt döktüğümüzde böyle e, baloncuklar oluşur ya da ne bileyim böyle bir e, düz bir yayılma olmayacak. E, buna da dikkat ediyoruz. Tavamızı çok kızdırmıyoruz ve ateş çok hızlı yanmıyor. Dediğim gibi iki çıkacak burada. Yani şuraya kadar dökeceğim. Şöyle döküyoruz. Kıvamı bu olmalı. Şu şekilde yayarak. Daha sulu yaparsanız çok beklemeniz gerekecek. Dediğim gibi oran bu. Şimdi bunu sabırla bekliyoruz. Kesinlikle ellemiyoruz. Zaten üstten belli olacak. İlk başta erkenden kaldırmaya, çevirmeye kalkarsanız e, yapamazsınız zaten. Ama o piştikçe kendi ayrılır. Sabra, sabırla bekliyoruz. Kurumasını istemiyorsanız, üstünü daha çabuk e, pişmesini istiyorsanız yardımcı olmak için bir kapak kapatabilirsiniz. Sabırla bekliyoruz. Bakın küçük küçük gözenekleri görüyorsanız Pek kameradan görünmese de ben buradan görüyorum. İşte o gözenekler oluşsun diye ben azıcık sirke ya da kombu çayı. Kombu çayını tercih ediyorum ama herkeste yok. Dediğim gibi bir kaşık sirke sıvının miktarından e, sirke oluştursun. Sabrediyoruz. Zaten piştiği zaman ya da katılaştığı zaman üstten belli oluyor. Acele etmiyoruz. Bakın şu anda üç dakika geçti ben döktüğümden beri. Nasıl kendiliğinden daha erken denedim çevirmeye. Özellikle emin olmak için size gösterirken olmadı. İşte üç dakika dörde yaklaşıyor. Sabrettim. Bakın bu şekilde çevirdik. Diğer tarafını da bekliyorum o kadar. Ee, burada ben şunu söylemek istiyorum. Neden hiçbir baharat, e, tuz koymadım? Siz isterseniz koyabilirsiniz. Benim damak tadıma sade daha çok yakıştı. Çünkü e, sararken bu bazlamayı başka mezelerle ya da başka yeşilliklerle arkadan o değişik baharatların kokusu benim hoşuma gitmedi. Böyle yaptığım zaman sade daha çok sanki buğdaydan yapılmış gibi ona daha çok yakış, yani yakın oluyor. Bu tarz şeyleri yiyebilmek için insanın damak tadının alışması gerekiyor. Tabii ki biz buğdaya alıştığımız için direkt mercimek yemek bazı kişilere garip gelebilir ama sağlık uğruna daha az gluten tüketmek istiyorsak ve daha çok proteinli, daha gıdalı besinler tüketebilme, tüketmemiz için de yavaş yavaş damak tadımızı değiştirmeye, alıştırmaya, e, denemeler yapmaya gerekiyor, yapmamız gerekiyor. E, bu da onlardan e, bir tanesi. Ben bu keşfi bulduğum zaman çok sevinmiştim. Çünkü bazlama e, seviyorum. E, kahvaltıda peynirle sarmayı seviyorum. E, mercimeği ekmeğini denemiştim. Değişik e, şeylerini deniyordum ama onlarda hepsinde işte yardımcı katkılar var. Yok birazcık nişasta, yok yumurta o kıvamı vermek için. Ama bunu denerseniz gerçekten e, ne kadar basit ve e, bir o kadar da az malzemeli. Yani sadece mercimek. Bakın burası da pişti mi? Azıcık daha diğer tarafını tutayım. E, siz fark edeceksiniz ki o kadar güzel tok tutuyor. Dediğim gibi yüz gram mercimekle iki tane bu bazlamadan çıkacak. Ve inanın bana bazı günler oluyor. E, ikincisini yemeye e, canım bile istemiyor. Çünkü bir taneyle de doyuyorsun. Eğer yanında bol yeşillik ve işte ne bileyim değişik mezeler, peynir de varsa gerçekten bir tanesi doyuruyor ve ekmeğe hiç ihtiyaç duymuyorsunuz. üç dakika bir tarafında tuttum ya da dört diyelim. Diğer dört dakikada diğer tarafını tutarsak E, piştiğinden emin olabilirsiniz. Bu iç tarafı birazcık yumuşak kalıyor. Bunun kurumasına gerek yok. E, bu kıvam zaten yediğinizde ısırırken böyle gerçekten şey gibi hmm, hamurumsu bir e, his veriyor size. O da zaten zevki orada. E, gaz yapmıyor. Çiğ olduğunu düşünmeyin. Özellikle o işlemler, yaptığımız işlemler, hani başta dedim ya karbonatlı suda bekledi. O onun o etkilerden mercimeği arındırıyor. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Deneyin, bana yorumlarda e, yazın. Ben de o dönüşlerden mutlu olurum. Ve e, memnun kaldığınızda da, gerçekten bu tarifi beğendiğinizde de başka kişilerle de paylaşırsanız daha çok kişi bu tarz basit, kullanışlı, faydalı, vitaminli tariflerden haberi olsun ve faydalansın. Evet. Bir tanesi pişti. Bunu buraya alalım ve ikincisine geçelim. Şurada bir tane bir parça kaldı ama önemli. Bunu tekrar yağlamaya gerek yok. Şöyle dökelim. Şimdi dediğim gibi tavanın ölçüsü yirmi dört santim çapında. Siz daha e, küçük bir tava kullanacaksanız üç tane de çıkar. Ama ben büyük seviyorum. iki tane, bazen bir taneyle doyuyorsunuz. Sabırla bekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Evet, pişince içini nasıl yaptığını da göstereceğim. Bakın, dört dakika, yaklaşık dört dakika sonra çevirdim. Diğer tarafını pişiriyorum. İkinci bazlamayı döktüğünüzde hani biraz bekliyor ya, bazen böyle homojen olmayabiliyor, yani dibine çökebilir. O yüzden dökmeden önce mercimeği tekrar böyle bir içinde çalkalayın ya da kaşıkla karıştırın. E, eşit bir şekilde mercimek tavaya dağılsın diye. Yani sulu kısmı ayrılmasın. O zaman bazlamanız daha eşit bir şekilde kalınlığı yayılır. Bu da başka bir püf noktası. Çünkü uzun süre bekliyoruz pişmesini. Yani o süreç içerisinde kabın içinde beklerken karışım suyundan hafif ayrılabilir. Onun için tavaya dökmeden, bakın görüyor musunuz, sanki mercimek değil de bir e, undan, unlu karışımından yapılmış gibi. İnanın bana yumuşacık oluyor ve sarabiliyorsunuz bazlamayı. Evet. Burası da pişti mi saralım.
Evet, bazlamalarım hazır. Şimdi bunları dolduracağız. Birini ben çemenli tercih edeceğim. Böyle güzel ev yapımı e, kahvaltılık sos bazıları söylüyor, bazıları çemen söylüyor. Yer fıstığı içeriyor. Bazen ceviz konabiliyor. Dolayısıyla ekstra bir yumurta falan ya da ha, bunun gibi. İçine ne koyayım başka? Ee, güzel şöyle salatalık ekleyelim. Biraz da yeşilliğimizi koyalım. Şöyle bakın, çok güzel bir şekilde sarabiliyoruz. Hı. Müthiş bir sıkma oldu. <laughs> Mersin yöresinde sıkma denir buna. Ama klasik olarak bazlama ya da lavaş gibi. İkincisine ne koyacağım? İkincisine de klasik, hani biz e, ekmek arasında peynir, domates, salatalık seviyoruz ya. Bunu da öyle yapacağım. Şöyle peynirlerimizi güzelce dağıtalım. Hı. Buna da şöyle güzel salatalığımızı ekleyelim. Yeşilliğimizi de koyalım. Ve buna da güzelce salat, e, domates yakışıyor. Ve bunun gibi sarıyoruz. Nasıl kolay sarıldığının farkında mısınız yani? Ve bu mercimek. Sadece mercimek. Evet, işte böyle güzel bazlamalar oldu. İçi dolu dolu, besinli. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi tarifi beğendiyseniz ve uyguluyorsanız lütfen lütfen başkalarına da paylaşın ki daha çok kişi sağlıklı e, tarifleri kullanabilsin. Basit, pratik ve sağlıklı. E, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Başkalarınıza da, başkalarına da tavsiye ederseniz daha da çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.